Ertuğrul Bey'in değerlendirmeleri de, Hasan Bey'in değerlendirmeleri de umut veriyor bize. Bu umudun sahaya yansımasını çok istiyorum. Yani biz
Yalnız olimpiyatta da mükemmel final olur ha Beşiktaş Trabzon.
işte onun için biz umarım bol gollü, çok kaliteli, yüksek hücum kalitesinin olduğu bir final izleriz. Öyle olması ihtimali çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü final işte tek maç yani. Penaltılara gider mi, gitmez mi bilmiyorum ama hani bir kere şu bir gerçek. Stadın kapasitesi biraz düştü koltuklar konulunca. Eskiden seksen rahatlıkla diyorduk.
yetmiş yedi bin de diyor haberde.
Şimdi yetmiş beş yetmiş yedi bin civarında.
yetmiş bin desen otuz beş otuz beş zaten.
yirmi beş yirmi beş olur büyük ihtimalle.
Mesela sponsorlara biletler var.
Çünkü sponsorlar sponsorlar var. Ama şu bir gerçek, o stat dolar. Dolu bir Atatürk Olimpiyat Stadında futbol maçı izlemek de çok keyifli olur.
Ya güzel bir final izleyelim.
Öyle görünüyor, öyle görünüyor.
Değil mi? Beşiktaş Pijeviç'le imza attı. Basket takımında e, hoca istikrarı tamam, çünkü başka takımların da <coughs> biraz böyle bir gündemi kokladığı bir koçtu Alimpijevic ve iki yıllık yeni sözleşmeye imza attı.
Çok doğru bir hamle.
Hayırlı olsun diyelim. Burada hocayı tutmayı başardı Sayın Arat ama bol takımında karar haftası haberini de verelim hemen arkasından.
Şimdi Hasan Bey tabii basketbol kökenli.
Burada da karar haftası diyor Tayfun abi.
Önce şunu koyalım bir kere. Hasan Bey'in listesinde Mourinho varsa o çıktı. Yani görüşmüş müdür? Bence görüşmüş olma ihtimali de vardı. Bilmiyoruz tabii. İkincisi de Beşiktaş elini çok hızlı tutmak zorunda. Trabzon'dan, Fenerbahçe'den ve Galatasaray'dan gerideler. Hangi noktada? Takım oluşturma noktasında. Çünkü çok transfere ihtiyaçları var. Ve bunları yapabilmeleri için hoca ihtiyaçları var.
Ve bütçe ihtiyaç.
Bütçe ihtiyaçları var. Çok hızlı bir şekilde bence bu kararı vereceklerdir. Şenol Hoca'nın da adı geçiyor. Sergen Hoca'nın da adı geçiyor. Bir sürü isim geçiyor.
Yerliye doğru bir yaklaşım var herhalde.
Emin değilim. Hiç belli olmaz o işler.
Peki.
Avrupa'da ve ligde kötü bir sezon geçiren Beşiktaş, Türkiye Kupası'nı kazanarak UEFA Avrupa Ligi'ne katılma hedefinde. Siyah beyazlı takım, ligin otuz yedinci haftasında, on sekiz Mayıs Cumartesi günü sahasında ağırlayacağı Hatayspor maçının hazırlıklarına başladı. Nevzat Demir tesislerinde, teknik sorumlu Serdar Topraktepe yönetimindeki antrenman, ısınma koşularının ardından, pas çalışması gerçekleştirirken, dar alanda oynanan çift kale maçı ile sona erdi. Sezon sonunda kadrosunu büyük ölçüde yenileyecek olan Kartal'da sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Beşiktaş yönetimi, başta Vincent Aboubakar ve Cenk Tosun olmak üzere, sözleşmesi biten oyuncuları gönderecek ve devre arasında kiralık olarak yollanan, Valentin Rosier ve Jean Onana gibi futbolculara da dönüş yolunu şimdiden kapattı. Bu futbolcuların yanında, sözleşmeleri devam eden, ancak performansları beklentileri karşılamayan, Oxlade-Chamberlain, Daniel Amartey ve Ante Rebic gibi yıldız isimlerle de, bedelsiz ayrılığa sıcak bakan yönetim, en az on futbolcuyu daha göndermesi bekleniyor. Bu doğrultuda Başkan Hasan Arat ve yönetimi, savunmadan hücuma kadar, büyük bir transfer operasyonunu yürütecek. En büyük değişimin, hücum hattında yapılması bekleniyor. Hem bir pivot özellikli santrfor, hem de kaliteli bir kanat oyuncusu düşünen siyah beyazlılar, bu konuda iki yıldız ismin üzerine yoğunlaştı.
Kara Kartal, Alman devi Borussia Dortmund'un, fil dişi sahilli forveti Sebastian Haller'i kadrosuna katmak için gizli bir transfer operasyonu yürütüyor. Bir süre önce Almanya'ya gidip Dortmund yetkilileriyle görüşen Başkan Hasan Arat'ın yirmi dokuz yaşındaki golcü konusunda istekli olduğu belirtildi. Alman basını da Beşiktaş'ın Haller transferini doğruladı. Haberde, Dortmund'un iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi olmasına rağmen Haller'i sezon sonu göndermeye sıcak baktığı yer aldı. Haberdeki diğer bilgilere göre, Dortmund, fil dişi sahilli forvet oyuncusunun mevcut durumundan pek memnun değil. Haller, bu sezon sadece on sekiz karşılaşmada beş yüz on dört dakika forma giyerken sadece üç gol attı. Eylül iki bin on dokuzda piyasa değeri kırk beş milyon avro olan Haller'in şu anki değeri ise on dört milyon euro olarak gösteriliyor. Yönetim, tecrübeli forveti ara transfer dönemi sırasında da kulübünden istemişti. iki bin yirmi ikide Ajax'tan otuz bir milyon avro karşılığında Dortmund'a transfer olan Haller, yaklaşık on milyon avroluk yıllık maaşıyla Alman ekibinin en çok kazanan isimlerinden biri. Yine Alman basınındaki habere göre, eğer Beşiktaş gerçekten ciddiyse, Borussia Dortmund, Haller'i çok daha düşük bir ücret karşılığında bırakmaya hazır. Dortmund'un transferin onayı için yaklaşık on milyon avrodan bahsediliyor. Dortmund Teknik Direktörü Edin Terzic'in çok fazla şans vermediği yıldız golcünün de sezon sonunda kulübünden ayrılmaya sıcak baktığı kaydedildi. Öte yandan, kanat transferi konusunda ise Benfica ile yollarını sezon sonunda ayıracak olan Arjantinli yıldız Angel Di Maria'dan başkası düşünülmüyor. otuz altı yaşındaki tecrübeli ismin bedelsiz olarak takıma kazandırılması için çalışmalar yoğun bir şekilde yürütülüyor. Ayrıca, önümüzdeki sezon için transfer çalışmalarına erken başlayan siyah beyazlıların listesindeki oyunculardan biri de Belçika ekibi Standard Liège forması giyen Cihan Çanak. on dokuz yaşındaki sol kanat, bu sezon forma giydiği yirmi dokuz maçta iki asist yaptı. Süper Lig'den birçok talibi olan genç yetenek Cihan için Başkan Hasan Arat'ın devreye girdiği iddia edildi. Süper Lig'de hedefinden uzaklaşan Beşiktaş, Türkiye Kupası'nı müzesine götürerek UEFA Avrupa Ligi'ne katılmak istiyor. Başkan Hasan Arat ve yönetimi, hücum hattını kuvvetlendirmek için çalışmalara başladı ve transfer harekatına geçti. Siyah beyazlıların, geçtiğimiz yaz transfer döneminde kadrosuna katmak için yoğun çalışma yaptığı, ancak gerçekleştiremediği Philippe Coutinho için flash bir iddia geldi. Brezilya basınında yer alan habere göre, Kartal, otuz bir yaşındaki yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için girişimlere başladı. Şu anda kiralık olarak Al Duhail'de forma giyen yıldız futbolcu için, Cruzeiro ve Olympiakos'un da ilgisi bulunuyor. Ayrıca Coutinho'nun, Avrupa'da kariyerini sürdürmeye sıcak bakması durumunda, önceliğin ufak bir farkla da olsa, siyah beyazlılarda olduğu da iddia edildi. Bu sezon Al Duhail formasıyla, on dokuz maçta sahaya çıkan Philippe Coutinho, bu karşılaşmalarda beş gol ve üç asistlik performans sergiledi.
Brezilyalı yıldızın bonservis değeri yedi nokta beş milyon euro. Deneyimli futbolcunun sözleşmesi ise iki bin yirmi altıda sona erecek. Türkiye Kupası final maçından sonra köklü bir değişime gidecek Beşiktaş'ın transfer gündeminde iki yıldız daha bulunuyor. Bu isimlerden birisi Hollandalı futbolcu Memphis Depay. Hollanda futbolunun son dönemde yetiştirdiği en önemli yıldızlarından Depay, özellikle büyük beklentilerle transfer olduğu Manchester United ve Barcelona gibi takımlarda beklentileri karşılayamadığı süreçte de Beşiktaş'ın gündemine gelmişti. Ocak iki bin yirmi üçte üç milyon euro bonservis bedeli karşılığında İspanyol ekibi Atletico Madrid'e transfer olan yıldız oyuncunun sözleşmesi Haziran iki bin yirmi beşte sona erecek olsa da bu yaz takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. Sezon sonu Atletico Madrid'den ayrılması beklenen otuz yaşındaki forvet, Beşiktaş'ın yıldız transfer hedefi listesinde bulunuyor. Yönetim, kısa süre içinde tecrübeli futbolcu için resmi adımları atacak. Kartal, yıldız santrforu kadrosuna katarak bu sezon hücumda yaşadığı sıkıntıyı çözmek istiyor. Bu sezon Atletico Madrid'de yirmi sekiz maça çıkan Hollandalı golcü dokuz gol atarken iki de asist yaptı. Gelecek sezonun transfer çalışmalarına erken başlayan Beşiktaş'ın bir diğer hedefi de bir süredir gündemden düşmeyen Benficalı Angel Di Maria. Yönetimin transfer listesinde yer alan tecrübeli oyuncu Di Maria'nın Portekiz ekibi ile sezon sonunda sözleşmesi bitecek. Deneyimli kanat oyuncusunun bir yıl uzatma opsiyonu olmasına rağmen sözleşmesini yenilemeyeceği belirtildi. Ülkesi Arjantin'den de çeşitli teklif alan Di Maria'nın geleceğiyle ilgili kararını sezon sonunda vermesi bekleniyor.